Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Eğitim Vadisi AYT 1. modül kitabından test 28'i çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyorum. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Toplumu ilgilendiren önemli olayları bizzat yaşamış veya bu olaylara şahit olmuş kişilerin bu olayları duyurmak için sanat değeri taşıyan bir üslupla yazdıkları yazılara anı denir arkadaşlar. Zaten bizzat şahit olmuş, bizzat yaşamış ya da şahit olmuş kısmı anı olduğunun göstergesi. Şimdi 4'e bakalım. Bir dilekçede aşağıdakilerin hangisinin bulunması zorunlu değildir demiş. Ad, soyad, kurum adı, istek, şikayet veya bildirim, imza tabii ki gerekli. Ama dilekçeyi yazan kişinin meslek bilgileri dilekçe yazarken önemli değil arkadaşlar. Daha sonra devam edelim. İkinci soruya bakıyorum. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde gezi yazısıyla ilgili bir bilgi yanlışı vardır demiş. Gezilen yerin özellikleri coğrafi ve tabii sosyal nitelikleri belirgin şekilde anlatılır. Bu doğru. Gezi yazılarında gezilen yörenin dil, din, inanç, gelenek, adet ve görenekleri incelenir. İnsanların düşünce yapısı ortaya konur. Bu da doğru. Gezi yazılarında yazar anlatıma duygularını katmaz. Katmaz değil, katar olacak. Çünkü sonuçta gezi yazısı gezilen yerle alakalı bize bilgi veriyor. Tabii ki yazan kişi orayı beğendi mi, beğenmedi mi bununla ilgili fikirlerini beyan edecek. 3'e bakalım. Resmi mektuplarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Devlet kurumlarının kendi aralarındaki yazışmalarında kullanılır. Doğru. Üst makam alt makama gönderdiğinde metin rica ederim ifadesiyle biter. Doğru. Sağ üst köşede asıl metinden önce konu belirtilir ve evrakın sayı numarası verilir. Yanlış arkadaşlar, böyle bir bilgi yok. Eklerin sayısı gerekirse ilgili olduğu konu son alt köşede yazılır. Evet, bu doğru. Aynı düzeydeki makamlar arasındaki mektuplarda metin arz ve rica ederim diye biter. Bu da doğru. O yüzden 3. sorunun cevabı Ceyhan. 5. soruda arkadaşlar metni okuduğunuz zaman zaten Halit Fahri Ozansoy Faruk Nafiz'e bir mektup yazmış. Tamamen bu iki kişi arasında olması gereken özel bir mektup. Zaten sonunda iyi dileklerini de belirtmiş. O yüzden özel mektup. 6'ya bakalım. Günlük türüyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş 6. soru. Anlatıcının birinci tekil kişi olduğu doğru. Olay, duygu ve düşüncelerin içtenlikle anlatıldığı doğru.
Öyküleyici anlatımdan yararlanıldığı doğru. Yayımlanmak üzere kaleme alındı. Hayır, herkes günlüğünü yayınlanması için yazmak zorunda değil. Hatta bazı yayınlanan günlükler yazan kişi, yani günlük sahibi öldükten sonra da yayınlanıyordu. O yüzden o yanlış. 7'ye bakalım. Bu parçada anlatılanlara göre Muzaffer Buyrukçu'nun söz konusu eserinin hangi türde kaleme alındığı söylenebilir demiş. Şimdi bu soruda da arkadaşlar günlük olacak cevap şöyle. Geçirdiği saatleri not almış, her gün yaşadıklarını yazmış dediği için bu zaten günlüğün özelliği. 8'de aşağıdakilerden hangisi anı türünde yazılmış bir eser değildir demiş. Saray ve Ötesi anı, Ah ve Yolu Vah Beyoğlu anı, Falaka ve Mor Salkımlı Ev anı ama Çalı Kuşu günlük tarzında yazılmış bir eser. O yüzden cevabımız A oldu. Şimdi burada ne yazık ki nokta nokta türündeki eserler okunmuyor. Mesela hangimiz Yakup Kadri'nin Zoraki Diplomatını okuduk demiş. O zaman Yakup Kadri'nin Zoraki Diplomatının hangi türde yazıldığını bilirsek noktalı yeri rahatlıkla doldurabiliriz. Anı türünde yazılmış bir eserdir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne. Ona bakalım. Aşağıdakilerden hangisi gezi yazısı ile röportajda ortak değildir? Şimdi röportajlar gazetede yayınlanmak için yazılır ama gezi yazısında böyle bir şart yoktur. O yüzden B şıkkı ortak değil. Biyografi ile anıyı karşılaştıran aşağıdaki yargılardan hangisi doğru değildir demiş 11. soruda. Biyografide başkalarının yaşamı anlatılırken anıda yazar kendi yaşamını anlatır. Doğru. Biyografide de anıda olduğu gibi öyküleyici anlatımdan yararlanabilir. Doğru. Biyografide anıda eski edebiyatımızda vardı ancak iki türünde batılı anlamda ilk örnekleri Tanzimat'tan sonra verilmiştir. Evet, ikisi de vardı. Anı da vardı. Biyografide şöyle mesela tezkireler vardı biyografi türünde. Divan edebiyatında. Biyografide yorum ağır basarken biyografide yorum ağır basar mı arkadaşlar? Basmaz. Tamamen nesnel bilgi veriyor. O yüzden 11. sorunun cevabı Denizli. 12'yi yapmıştık. Yok, yapmamışız şurada. Aşağıdakilerden hangisi kişinin kendi yaşamını anlattığı bir yazı türüdür? 12A olacak, otobiyografi. 13'e bakalım. Bir kişinin her gün düzenli olarak yazdığı notlardır. Her gün düzenli olarak yazıldıysa hangi türde yazılmış demektir? Günlük türünde. Otobiyografi ile anı arasındaki ayırıcı özellik aşağıdakilerden hangisidir? Otobiyografi ile anı arasındaki ayırıcı özellik. Otobiyografide yazarın anlattıklarının kendi yaşadıklarıyla sınırlı olması.
Anıda da kendi yaşadıkları olabilir. Otobiyografide öyküleyici anlatım, anıda da öyküleyici anlatım var. Olayların birinci şahıs ağzından anlatılması, anıda da var aynısı. Otobiyografide yazarın kendi eserinden söz etmesi, hayır. Bu anı için geçerli değil ama otobiyografi için geçerli. Eğer otobiyografiyi yazan bir kişi bir yazarsa, bir şairse ya da bir sanatçıysa neyse kendi eserlerinden tabii ki bahsedebilir. Ama diğerinde anıda böyle bir kaide kesinlikle olmadığı için cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. 15'e bakalım. Eski edebiyatımızda nesir türleri arasında yer alan tezkire-i şuara, tercümani hal, siyer, menkıbe gibi türler aşağıdaki yazı türlerinden hangisiyle ilgilidir demiş. Biyografi ile alakalı çünkü şairlerin hayatını ya da peygamberlerin hayatını anlatıyordu. Bu parçada söz edilen yazı türü aşağıdakilerden hangisidir demiş 16. soruda. Hemen bakalım. Topluma hizmeti dokunmuş, toplum için büyük işler başarmış kişilerin, ünlü edebi şahsiyetlerin hayatının işlendiği edebi türdür. Bu türde kişinin hem kendisi ve ailesinden, eserlerinden söz edilir. Bu türde birden çok kişinin hayatı genellikle tek eserde toplanır. Bunlar biyografiler arkadaşlar. Bir başkasının hayatını anlattığı için. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Gazetecilerin bir yeri, bir kurumu ziyaret ederek o yerin özelliklerini, orada gördüklerini kişisel düşünceleriyle birleştirip fotoğraflarla belgeleyerek kaleme aldıkları yazı türüne ne denir arkadaşlar? Röportaj denir. O yüzden cevabımız Denizli. Katip Çelebi sıradan bir Osmanlı memuruydu. Ama yarım asır bile sürmeyen kısa ömrüne düzinelerce eser sığdırdı. 1608'de doğmuş, 1657'de ölmüştü. Yarım yüzyıldan bir yıl eksik demiş. 18. soruda hangisi ağır basıyor sizce de? Biyografi, çünkü Katip Çelebi'nin hayatını anlatıyor.